Venezuela'da pazar günü yapılan seçimlerde Nicolas Maduro'nun yeniden devlet başkanı seçilmesinin ardından ülke çapında protesto gösterileri düzenlendi. Muhalefetteki Birleşik Demokratik Platformu başkan adayları Edmundo Gonzalez'in Maduro'dan iki kat daha fazla oy alarak tartışmasız bir zafer kazandığını iddia etti. Ardından Maduro'nun yeniden başkan seçildiğinin açıklanması 20 eyalette muhalefet destekçilerini sokağa döktü. Ülke çapında düzenlenen 187 protestoda polis göstericilere sert müdahalede bulunurken Táchira eyaletinde bir, Maracay şehrinde bir olmak üzere iki kişi hayatını kaybetti. Başkent Caracas'ta başkanlık adayı Miraflores yakınlarında toplanan kalabalığa göz yaşartıcı gazla müdahale eden polis kalkanlar ve coplarla bariyer kurdu. Ülke çapında protestocuların tencere ve tavalara vurarak tepkilerini ortaya koyduğu Cacerolazo gösterileri yapıldı. Protestocular, altın istemiyoruz, hükümetin gıda yardımı programını istemiyoruz, Nicolas'ın gitmesini istiyoruz sloganları attı, caddeleri ateşe verdi. Çok sayıda motosikletli gösterici sokaklara dökülürken göz yaşartıcı gazdan korunmak için yüzlerini atkılarla kapattı. Falcon eyaletinin başkenti Coro'daki protestolarda ise göstericiler, Maduro'nun akıl hocası Venezuela'ya sosyalizmi getiren eski devlet başkanı Hugo Chavez'in heykelini yıktı.